Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın bugüne yükseliş ile başladı. Altının artık nasıl bir seyir gösterdiğini tahmin bile edemiyoruz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız. Dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor. Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüpheye de kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1077 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1077 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1760 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1783 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3509 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3568 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 7050 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7112 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 7185 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 7294 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 7245 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 7298 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 712 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 791 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1049 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1795 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.